H.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir videoyla karşınızdayım. Eddie Hall'un World's Strongest Man beş yüz kilogram deadlift yapan Eddie Hall'un beslenme ve antrenman rutinini yapacağım bugün.
Abi gözlüğü çok değişik. Hoş geldin teyzem.
Antrenman rutini okey.
Günoş Aslan.
Zaten strongman antrenmanı yapıyor Eddie abimiz. Ama beslenme kısmı birazcık beni zorlayacak. Hatta bu kadar çok beslenmek için altı buçukta uyandım.
O Andaç Prime'le on üçüncü ayımızı kutlamış.
Hatta altı yirmi saat şu anda arkadaşlar.
As canım hoş geldin.
Eddie normalde yedi civarında uyanıyormuş ama ben bir yarım saat erken uyandım ki anca yetiştiririm diye. O zaman ufaktan başlayalım. Ben size kısaca olayı anlatayım. Eddie Hall gerçekten çok kibar bir adam. Ona bu videoyu çekeceğimi söylediğimde benimle FaceTime'dan görüşüp tüm detayları anlatmayı kabul etti.
Aa oha, telefonda konuşmuşlar.
Zaten beni Instagram'dan takip ettiğinde de bayağı sevinmiştim. iPhone'da ekran kaydı alırken güvenlik sebebiyle mevcut bir arama varsa sesi almıyor. O yüzden ben size konuşmaya özet geçeceğim. Sabahları iki kahvaltı ediyormuş. İlk kahvaltısında beş altı parça bacon, dört beş tane sosis, dört yumurta, söğüş domates, kızarmış ekmek ve fasulye yiyormuş.
Oha.
Yanında da bir litre cranberry juice içiyormuş. İkinci kahvaltısında bol meyveli bir yulaf lapası yiyormuş.
Oha, iki kahvaltı.
Öğle yemeğinde üç yüz elli dört yüz elli gram arası bir biftek, yanına üç yüz gram makarna ve iki yüz gram sebze yiyormuş ve aile boyu cheesecake'in de yarısını yiyormuş.
Oğlum oha lan.
Spor öncesi atıştırmalı olarak ton balıklı sandviç, yanına da meyve yiyormuş. bir litre de enerji içecağı içiyormuş. Powerade içebilirsin dedi bana. İdmandan hemen sonra beef jerky yani kuru et ve
Lan bir şey diyeceğim, bunlar bir litre enerji içeceği içiyor da lan kalp krizi geçirmiyorlar mı?
bir litre sütle yapılmış protein shake içiyormuş. Akşam yemeğinde bir kilogram bolognese soslu kıymalı makarna ve bir tam baget sarımsaklı ekmek yiyormuş. Gece yatmadan hemen önce protein shake içiyormuş veya protein bar yiyormuş. Gece üçte de uyku arasında tekrar protein shake içiyormuş.
Bu vücuda koyar mı sence?
Bu Eddie'nin World Strongest Man'de yarışırken prime dönemindeki beslenmesiymiş.
Ya vücuda koymaz da kalbe koyar bence bu arada.
Yıllarca her gün bu şekilde beslenmiş ve bugün bir günlüğüne bu rutini uygulayacağız.
Ben niyeyse arkadaşlar bu tarz insanların erken yaşta öleceğini düşünüyorum.
Haydi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bu ilk kahvaltı. Burada beanlerimiz yani fasulyelerimiz var. beş tane sosis yaptım. dört tane büyük tost ekmeği yaptım. dört tane yumurta, domatesler. Bu normalde bacon olması lazımdı.
Yani iki kahvaltı ediyor bir günde.
Ben domuz olmasın diye dana aldım bunu.
Allah tabii ki Allah korusun ama arkadaşlar bakın, sadece spor olarak düşünmeyin.
O zaman başlayalım arkadaşlar.
Bu iç organlar da bunu sindiriyor. Bunun işte atımı var, ayrıştırımı var, bir sürü şey var. O organlara da yazık yani ya. As canlarım hoş geldiniz. Ama maşallah Tuna abim de dünyanın en güçlü adamı mı olacak yoksa?
Cranberry juice bayağı hayat kurtarıcı bir şey. Hem çok sağlıklı bir şey hem de tadı gerçekten çok güzel. Antioksidan.
Maşallah. Benim bir günlük öğünümü yedi reis.
Oh, yani siz bana şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Ben de bu adama şaşırıyorum ya. Çünkü yemek videosunda bir yemeği bir kereliğine, bir öğünlüğüne yiyebiliyorsun çok fazla. Ama bunu bütün gün boyunca ve yıllar boyunca yapmak gerçekten büyük bir zorluk ve disiplin. Oh, oh.
Acaba bunlar böyle olmaya nasıl karar veriyor?
Birinci kahvaltı bitti arkadaşlar. Oh. Eddie bana bunu yedikten sonra biraz nap, yani şekerleme yaptığını söyledi. Ben biraz şekerleme yapacağım. Bunları da oh, bir sindireyim arkadaşlar.
Hay maşallah, afiyet olsun.
İkinci kahvaltıda döneceğiz birazdan.
Ay yaban Mersin'i çok severim.
İkinci kahvaltıdayız arkadaşlar. Burada bir yulaf lapamız var. İçine de meyveler var. Ben bu yulaf lapasını sindirimi kolay olsun diye vegan sütüyle yaptım. Yulaf yulaf sütüyle yaptım.
Şimdi Tuna tavus power'cıydı değil mi?
Yaban mersini
Benim kardeşim de power yapıyor.
attım içine. Muz attım. Elma ve armut attım. Şu an böyle bir yulaf lapamız var. Bu ikinci kahvaltımız. Hadi bakalım.
As ablam.
Kendi rutinimi yaparken artık bana çok normal geliyor. Ama böyle bir başkasının ve bu kişi benden üstün biri ise onun yani rutinini yaparken hayatlarımızın ne kadar adanmış olduğunu fark ediyorum ya.
Aslında bu videoyu ben kardeşimle izleseydim o daha iyi anlardı.
Gerçekten adanmış hayatlar. Yani bunu gerçekten çok istemeniz gerekiyor arkadaşlar. Büyük bir fedakarlık çünkü. Bu kadar yemeğe zaman ayırmak, para ayırmak.
Kardeşim de iki kahvaltı ediyor günde.
Bir de ben merak ettim.
Şöyle yapıyor, dört yumurta yiyor. Ee, ondan sonracığıma onun yanında işte bir zımbırtılar falan yiyor. Bir de üstüne de şey yiyor. Böyle bir yulaf lapası yiyor, muzlu falan.
Hani siz bana soruyorsunuz ya. Ben de aynı şekilde Eddie'ye sordum. Dedim ki yani bu kadar yemeği seviyor musun?
Kardeşim de benim ayı gibi yani.
Tamam hani mecbur olduğunu biliyoruz ama seviyor musun sen yani?
Sağ ol ablam.
Hayır dedi.
Skin sadece C S için mi geçerli?
Bu bir meslek dedi. Bu kadar yemek
Onu bir açıklayayım. Arkadaşlar o skin'i e, kazanırsanız onu e, ByNoGame'de satabilirsiniz. Steam'den başka oyun da alabilirsiniz onu satıp. Hani ByNoGame'de satıp artık onu ne yapmak isterseniz yapabilirsiniz.
ne kadar güzel de olsa yemeğin kendisi meslek arkadaşlar. Sporun gerektirdiği şartlar yüzünden yiyoruz bu kadar.
Ya ben açıkçası aleykümselam hoş geldin.
Ama Eddie de ağzının tadı iyi geliyormuş. Yani bayağı güzel bir şey bu arada.
Çekiliş linki sabitli mesajda var.
Yulaf suyu yaptım bir de ekstra bir tat kattı. Oh. Şimdi ikinci kahvaltıyı da bitirdik arkadaşlar.
Bana açıkçası bu tarz vücutlar çok korkunç geliyor.
Yukarı çıkacağım. Bir saat şekerleme yaparım.
Mesela kardeşim de benim çok yapılı yani korkunç geliyor bana.
Sonra öğle yemeği var. O zaman öğle yemeğinde görüşmek üzere.
Hani ne bileyim sağlıksal açıdan bilmiyorum, korkuyorum.
Öğle yemeğiyle devam ediyoruz. Güzel bir bir saat daha
Ama Tuna Tavus'u mesela yıllardır izlerim, hayranıyım. Yaptığı işe de çok büyük saygı duyuyorum. Yani bence dünya çapına, çapında adam.
uyudum. Bir yarım saatte ilk kahvaltıdan sonra uyumuştum. Bir buçuk saatlik bir şekerleme de attım. Şu an enerjim çok daha iyi bu arada video başına göre. Çünkü saat şu anda on bir buçuk olmuş.
Has ablam.
Başlayalım arkadaşlar.
Burada dört yüz gram biftek var bu arada. Eddie'nin makarnası, sebzesi.
İlaç almadığı sürece problem yok.
Bu aile boyu cheesecake'in yarısını yiyormuş normalde.
E, iyi o zaman.
Biz de öyle yapacağız.
Bak bunların en iyi yanı mesela tatlı falan da yemeleri bence çok iyi abi. Çünkü bazı sporcular tribe giriyor ya, yok abi ben tatlı yemem bilmem ne, ağzının ucundan tatlı koymaması, tatlı yemesi bence çok iyi bir şey.
Oo, şimdi cheesecake zamanı. Oo. Eddie bunun yarısını idmandan önce, yarısını da idmandan sonra yiyormuş.
Az az.
Oo. Biraz beynim dondu arkadaşlar.
Ama anca eritirler bunlar.
Oo. Oh.
Ya ama bir şey diyeceğim bak.
Bu kalan yarısını da
Sporda şimdi bir power varmış, bir de güzel görünüş varmış. Şimdi bunlar güç için çalışıyorlar. Güzel görünüş için değil. Mesela atıyorum e, başka Gökalaf. Gökalaf da güzel görünüş için. Hani o yüzden onlar ayrılıyormuş. O yüzden mesela bunların çok yemesi normalmiş. As ablam hoş geldin. Ben kardeşime sormuşum hani sen yapıyorsun evet çok aşırı güçlüsün ama atıyorum bir Gökalaf gibi parçalı vücudun yok diye. Niye? O da dedi işte abla hani bu ikiye ayrılıyor falan filan. Bana bayağı anlatmıştı, öyle anlamıştım.
akşam yiyormuş arkadaşlar. Diyette herhalde, ben anlamadım tam. <laughs> Oh, öğle yemeği de bitti arkadaşlar.
Az az.
Antrenman için ufaktan ben bir hazırlanayım. Gym'e gitmeden önce bir öğünümüz daha var. Ben bir üstümü değiştireyim o zaman. Gym öncesi öğüne geldik.
Oha yine yiyorlar.
Ton balıklı sandviçimiz var.
Afiyet olsun.
bir litre Powerade'imiz var. Ve meyve demiş. Ben yaban mersini aldım. O zaman yüklemeye başlayalım. Bu arada bir şey diyeyim mi? O kadar çok yememize rağmen ben böyle halsiz hissetmiyorum yani. Gayet iyi hissediyorum kendimi antrenmandan önce.
Vallahi ben de acıktım. Afiyet olsun abi.
Elektrolit.
Hiç enerji içeceği sevmem ya. Yani şöyle severim de. Severim de abi böyle yemeğin yanında da içmezsin bunu bence. Tabi bilmiyorum, spor yapanlar içiyordur. Az. E normal otururken chill chill ya da spordan önce böyle yavaş yavaş içerim ben. Uyuz olduğum için. Tuna tavustan içmek zorundasın abi.
İki tane yedim sandviç. Bir iki tane daha yiyeyim.
Afiyet olsun abim. Maşallah. Gerçekten hay maşallah yani.
All good, all good. <laughs> O zaman şimdi güzelce beslendiğimize göre idmana geçiyoruz arkadaşlar.
Tuna tavusun gözlüğü camsız mı la?
Bugün Strongman antrenmanında Fuat bana eşlik edecek.
Tuna tavus kaç kilo?
Ne haber bro, nasılsın?
Yani bir iki yüz var mıdır? Abarttım mı? yüz elli vardır ama iki yüz vardır sanki. Çok uzun çünkü boyu da Tuna Tavus'un iki metreymiş maşallah yani.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Beraber güzel bir idman yaparız bugün.
Fuat zaten Strongman'le uğraşıyor bu arada.
yüz elli var değil mi?
Bir süre yemek yok. İki saat falan bir şey yemeyeceğim arkadaşlar. <laughs>
Biz yine idman arasında yeriz beraber. Ben getirdim yanımda.
Ben yemeyeyim. Ben Eddie ne yiyorsa bugün onu yiyorum. O zaman idmana geçelim arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Oğlum kaldırdığı şeye bak ya. Orkun'un videolarında tartılıyor. Bakalım.
Bu da Eddie'nin special arkadaşlar.
Abla Tuna Tavus'u beğeniyor musun? Ablam gerçekten bu izlediğim videodan bunu mu çıkardın? Yani helal olsun, ben senin aklını kardeşim.
İdmanda cranberry juice içiyor. Çünkü meyve suyunun içinde hem glukoz hem fruktoz var. Yani hem basit şeker hem meyve şekeri.
Afiyet olsun abi.
İkisi birden depoları doldurmak için birebir.
Tuna Tavus'u beğenmeyen mi var? Bugün sohbetten sonra oyun da var. Oha! Oğlum bu ne? Selam selam, hoş geldin. Oğlum nasıl kaldırıyor lan? Bas. Maşallah. As ablam. Yüzüne bak hemen. Oha ya. Bu da Tuna Tavus'un öğrencisi mi? Bak birisi sormuş Tuna tarzı mı Gökalaf tarzı mı? Şimdi arkadaşlar ben bu soruya e, cevap verecek spor bilgisine değilim. Ama hani dış görünüşe bana hitap etmek açısından bakarsak e, yani ben daha böyle hafif bir spor yeterli ya. Onlar çünkü hani işleri bu olduğu için artık çok yoğun spor yapmışlar. E, o vücutlar ya gerçekten çok emek istemiş ama hani gerçek gerçeğe yakın vücutlar değil yani, çok emek istemiş vücutlar. İnanılmaz iyi vücutlar. Yani böyle hafif sporlu yeter abi az. Abla on altı yaş yüz kilo bench. Ablam açıkçası spor konusunda bilgili değilim. Sadece video izliyorum. O yüzden yorum yapmayayım.
Peki siz ama chat'in anasını belleyin öyle, tamam mı? Abla peki vücutlu erkek mi vücutsuz erkek mi? Ablam şimdi şöyle. Oha, ağırlık düştü. Yani tabii ki insan sağlıklı olması gerek. Sağlıklı erkek diyorum ben e, buna. E, size bir de şey sorayım. Yukarıdaki soruyu mesela siz de cevap verin arkadaşlar. Hani mesela Tuna Tavus tarzı mı olmak isterdiniz, Gökalaf tarzı mı? Onu merak ettim.
Saklar lensli.
Normal tarzı. Aynen, normal tarzı daha iyi bence de dedim.
You could think that I'm a freak when I'm talking to myself, but it's like I was too weak to be someone else. You could think that I'm a creep when I'm singing alone, but it's like
Abi bu ama bunların işi olmuş artık. Adam bundan para kazanıyor yani. Ve ben aynen tam onu diyecektim. Bu hareket tam olarak neye yarıyor?
İdman bitti. Şimdi Eddie'nin beslenmesinde burada bir litre sütle yapılmış protein shake ve kuru et var arkadaşlar.
Strong yapanların en normal hareketi. Oha.
Burada kuru etimiz var.
Lan böyleyse o zaman ben bugün bir gün kardeşimi yayına alayım, bize strong antrenmanı yapsın. O da strongçu. İzleyek ne yapıyormuş. Ben de böyle orada yatayım, böyle dondurma yiyeyim, çikolata yiyeyim, sucuk ekmek yiyeyim.
Ben önce şu protein tozunu içeyim, hızlı kana karışsın. Ama shaker'ım yok, shaker getirmemişim. Direkt tozlu ağzıma atacağım.
Sonra beni spor salonundan atsınlar.
Bu arada Protein Ocean'dan Tuna koduyla bir ölçek yeterli olacaktır arkadaşlar. Bir ölçek koyarsanız yeterli olacağını düşünüyorum bu şekilde.
Kaç kilo kardeş? Ablam vallahi bilmiyorum, sormak lazım.
Bir ölçek yeterli olmadığını düşünüyorsanız şöyle bir ölçek daha koyabilirsiniz.
Ben altmış kiloyum. Bak dayanık. <laughs> Iy! Dayanıklılığı arttırıyormuş.
Ah.
altmış ne? Arkadaşlar boyum bir yetmiş iki benim ama. Ona göre hesaplayın.
<coughs> Lan boğaz, <coughs> boğazıma kaçtı.
Ya.
<coughs> Protein tozu bu kadar yeterli. Kalan bir litre sütü içiyorum.
Az az.
Ekrada cikmadı.
Hemen donate'lere bakacağım videodan sonra. Lan.
Pardon. <coughs> Küçük bir teknik aksaklık oldu arkadaşlar. Proteini fazla atmışız. <coughs> Boğazıma kaçtı. Nerede kalmıştık? Protein tozu, bir litre sütü içtim. Kuru etler.
Abi afiyet olsun ya, sakin. Oha.
İdman sonrası da yemek yemeyi hiç sevmem normalde. Hemen yemiyorum. Bir yarım saat sonra ama Edi hemen yiyormuş. Biz de hemen yiyoruz o yüzden.
Zorotim beş lira ve beş lira göndermiş.
Bitiyor arkadaşlar.
Teşekkür ederim canım benim. Kesene bereket. Kuru et ben de çok seviyorum.
İdman bitti ve şu anda akşam yemeğine geçtik. Burada bir kilo makarnamız, beş yüz gram kıymamız ve bir tam ekmek, baget, sarımsaklı ekmek var.
Oha, akşam yemeğinin büyüklüğüne bakın.
Ama yetmeyeceği için ben bunun üstüne biraz daha sarımsak tozu ekleyeceğim.
Oy, sarımsaklı ekmeği ben çok severim.
Cila.
Evet Cila.
Nükleer, biyolojik bir silaha dönüşmek için Edi sağlam yiyormuş bu arada. Ufaktan başlayalım o zaman. Direkt girişelim şöyle bodoslama.
Sevgilisiydi galiba. Oğlum sevgilim bu şekilde yemek yese yanımda korkarım lan. Kız çok güzelmiş bu arada. Maşallah nazar değmesin.
Bir ter bastı daha.
E yani. Normal sanki.
Şimdi yemeğin üstüne bir de geğirir Tuna abim benim.
Kaç kilo yemek yedin az önce?
Yemek bitti. Kız da yedim. Kız da yok. Onu da yedim.
<laughs> Kız da yedim diyor ya.
Tatlıda sıra. Edi de bana bu konuda katılıyor. Tatlısız öğün olmaz diyoruz.
Bence de.
Öğle yemeğinde yarım kalan bir cheesecake'imiz vardı. Onun bir yarısını da akşam yemeğinde yiyormuşuz.
Maşallah oğlum, bu nasıl beslenme ya?
Konuşamam, yemek yiyorum. Yemek yerken asla kimseye konuşmayın arkadaşlar. Yemeğe odaklanmak, yemeğe gösterilen bir saygıdır.
Bu arada kızı yese hiç şaşırmayacağım öz abim. <laughs> Ham diyor ya.
Bu videoda yemekten o kadar konuşamadım ki abone olun demeyi bile unuttum arkadaşlar. Allah rızası için abone olun.
Evet ya, ufak bir parça kıza da versin cheesecake.
Bundan sonra iki öğünümüz kaldı diye hatırlıyorum. Sonra okey.
Oha, daha bitmedi.
Sonra yarın bir daha bu. <laughs> Gece yatmadan önceki öğünümüz protein shake. Oo, artık kalkamıyorum. Vallahi yemekten kalkamıyorum. Oo, sol tarafım da ağrıyor herhalde, kalp krizi geçiriyorum. Bugün o kadar çok protein tozu içtim ki artık protein tozunun tadı su gibi geliyor. Artık ufaktan yatağa geçiyoruz.
Nargile. Ben siz protein tozu hiç içtiniz mi?
Son bir öğün kaldı. Son bir öğün kaldı.
Ben bir kere bir tadına bakmıştım.
Gece üçte uyanacağım.
Güzeldi.
Bir protein shake daha içeceğim ulan. Son öğün arkadaşlar.
Oha, gece üçte uyanıp protein shake içiyor.
Kapat. Buraya da koyayım.
Ay.
<laughs>
Ay, çok kötü.
Oo, evet arkadaşlar. Gece üç. Eddie protein almak için gece üçte uyanıp shake içiyormuş. Biz de içeceğiz o yüzden.
Nerede içiyor lan shake'i?
Oh.
Koridorda mı içiyor? As, As Meldoş hoş geldin. Afiyet.
Oh. Artık besin almaktan patlayacak gibi hissediyorum arkadaşlar. Ben şimdi biraz daha uyuyayım. Videonun kapanışını da sabah uyanınca yapacağım.
Ben var ya bir gün bu kadar yesem ölürüm.
Ve bu video artık burada bitti. Buraya kadar geldiysen çok teşekkür ediyorum sana dostum.
O sabah sabah mutlu olmuş.
Nasıl içeriklerin gelmesini istiyorsan aşağı yorumları belirtmeyi unutma. Ve videomu beğendiysen de like atıp kanalıma abone olursan çok sevinirim. Kendine iyi bak.
Olur abi. Beğendik. Abone olalım. Abone değil.